Hadi herkes yerine geçsin artık.
Şey yapmayın.
Vurdu.
Vallahi buraya geldi.
Kafa atışı.
Ee, yeniden yeni bir senede e, Öğretmenler Günü'nü yaşadığımız için mutluyuz. Ee, bu bizim için bir gurur kaynağı. Ee, belediyemizin bize böyle bir hediye vermesi de gerçekten bizi onurlandırdı. Teşekkür ediyoruz.
Peki daha önce alanla ilgili hiçbir bilginiz var mıydı?
İlk defa geldim. Bu oyunda ilk defa oynayacağım. Hiçbir bilgim yoktu.
Bundan sonra çevrenize tavsiye etmeyi düşünür müsünüz?
Tabii ki mutlaka. Hatta arkadaş grubuyla bir daha geliriz muhtemelen.
E, teşekkür ediyoruz e, böyle bir imkan tanındığı için. E, çok güzel bir ortam. E, yani öğretmenlerin stres atması için çok güzel bir yer. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'na teşekkür ediyoruz.
Ee, okulcak bir etkinlik yapmak istedik. Buraya geldik.
Öğretmenler Günü Şehitkamil Belediyesi misafir ediyor sizlere, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ama çok mutluyuz. Özellikle e, bu organizasyonun parasız olması bizi çok mutlu etti. Tam bir hediye oldu. Çok teşekkür ederiz. Tam bir şey olacak bizim için de. Güzel bir deşarj olma e, aleti olacak. Çok teşekkür ediyoruz.
Doğayla iç içe bir ortam. Daha önce buraya gelmiş miydiniz?
Evet.
Alanla ilgili değerlendirmeleriniz neler?
Daha önce geldik. E, pikniğe gelmiştim. Çok güzel bir ortamdı. Daha önce paintball oynamaya da gelmiştim. Çok zevkliydi. E tabii oynadıkça zevki çıkan bir oyun. Herkese tavsiye ederim.
Bugün burada toplamamız nedeni yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü için öğretmenlerimize bir sürpriz hazırladık. Onları burada ağırlıyoruz. Daha öncesinde tüm Gaziantep'teki öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Bugün de yirmi dört Kasım dolayısıyla böyle bir organizasyon hazırladık ve öğretmenlerimizin yirmi dört gününü kutlama, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamak için burada toplandık. Belediyemiz bu adına çok iyi çalışmalar gerçekleştiriyor. Burada birçok öğrencimiz var. Her günde çok farklı öğrencilerle ve okullarla beraberiz ve bu şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz.